Yani birlikte yaşamanın kurallarını kim koyacak, nasıl koyacak ve mahremiyeti nasıl müdafaa edeceğiz?
Yani
İşte yani gelecek toplumdaki soru bu.
Suç işlemeden bir arada yaşayabilir miyiz?
Suç ya da yani birbirimize zarar vermeden birbirimize zarar vermek.
Ya da zarar vermeden. Belki evet her kötülük suç olmayabiliyor.
Ama burada kişisel zararlar üstünden aslında çok daha ilginç bir şey olup yaşam alanımız ihlal edilmiş oluyor. Ve bunu nasıl algılayacağız ve nasıl yaşayacağız? İşte robotik dediği hocanın, nümerik hayatlar mı? Narsistik çok fazla başka insana, özür dilerim hocam, ötekine çok fazla dokunmayan, yaklaşmayan
Hı hı.
adacıklar diye düşünüyorum böyle. Ve selüler bir şey, bal arısı peteği gibi.
evet tabii yani bence hiç öyle aile, kadın erkek ilişkisi falan gibi bir şey de olmayacak diye düşünüyorum ben.
Selüler bir şey. İşte distopik bir şey.
Evet.
Aslında evet bir tür, evet bu bir felaket senaryosu aslında.
Çok ürkütüyor beni yani. İşte diyorum içimdeki suçlar hikaye geliyor bana böyle düşününce.
Evet, evet.
Ama bu belki de yani böyle değil yani belki de.
Belki de bilmiyoruz. Her şey bu kadar açık olduğunda insanlar birbirlerine...
Canım hastalık bulaşır diyerekten adamlar affedersiniz her türlü yakın temasın şeklini bile söylemeye başladılar.
Evet. Tabii ki.
Öyle yapma böyle yap diyor yani o akıl alır gibi değil.
Peki bu açıklık
Nasıl nereye kadar invaziv bir biçimde şey yaptı.
Evet. Çok ürkütücü, ürkütücü.
Bir hastalığı gerekçe göstererek
bir hastalık. Evet.
ikili ilişkilerde her türlü şeye karışıyor.
İleride.
Müdahale oluyor.
Müdahil oldu.
Yani çocuk yapmanızda karar verilebilecektir tabii ki.
Evet, evet.
Ve de nasıl bir çocuk yapacağına da karar verecek.
Ve ne zaman yapacağınıza, <laughs> ne zaman yapacağınıza.
O ne zaman yapacağını onu zaten dışarıda yapacak.
Eyvah, eyvah,
Yani
İşte ya evet,
eyvah.
onu dışarıda
hakikaten
Bir
yapacak.
distopik bir duruma gidebilir.
duruma gidebiliriz.
Yani gidebilir. Ya da tam tersi. Ya da
Ha,
Belki insanlar
tam tersi geçebilir.
çökecek her şey, bitecek, bir şey düşecek dünyaya.
bu kadar <laughs> bu daha da kötü. Bu daha da kötü.
Sıfırlanacağız, yeni baştan başlayacağız
Ama
Ya da tam aksine çok özgürlükçü bir reaksiyonla gelebilir tabii.
mağaralara.
ya da yani işte bu kadar özgür olunca belki gerek kalmayacak.
Tersi de geçerli.
Yani insanlar,
Kim özgürlük yok ortada.
Özgür yok artık bilakis.
hayır şöyle, yani dürüstlük, daha doğrusu dürüstlük çıkınca her şeyin biliniyor zaten.
Ama bu böyle bir şey değil.
Dolayısıyla bu bir dürüstlük olmaz mı?
Mahremiyet olmadan dürüstlük olmaz. Sizin kendinize saklamanız gereken bir şey vardır. Onu kimle, ne zaman, ne şekilde yaşayıp paylaşacağınıza siz karar verirsiniz. Özgürlük budur yani.
Ya da insanların utanmayacağı, yani şimdi tabii utanç çok, yani kültürleri, toplumları, medeniyetleri bir şekilde daha, evet, bir arada tutan ve
Bu olmadan olmaz. Utanacağımız şeyler değişecek. Utanacağımız şeyler değişecek.
Tabii aşı olmayınca utanacağız mesela.
Utanacağımız şeyler değişecek. <laughs>
<laughs> Aşı olmayanlar utanacak.
aşı olmayan bir ya da bir hastalık, yani mesela Covid'de
Utanacağımız şeyler değişecek.
Tabii.
birinin dışarıda olması bir utanç mevzu oldu.
Utanç verici, evet.
Ya kusura bakmayın ama mesela benim çocukluğumda göbeğinde 2 santim fazlalığından utanan insan yoktu etrafımda. Nasıl değiştiyse birçok şey değişecektir.
Evet, beden al.
Yani sadece beden algısı değil. Daha narsistik şeyler tabii ki bunlar izole, insanın insanla temasını, gerçek duygusal temasını, yatırım yapmasını, duygusal yatırım yapmasını engelleyecek çok faktör var burada.
Toplumsal olarak daha mı narsist bir hale geliyoruz o zaman? Daha mı yani kendimizde?
Daha narsistik yola sapan kötüler var. Ama tersi kötüler de var. Tam tersi reaksiyon da var.
Bu kadar globalleşmişken kültürel etki ya aynı şekilde kalacak mı?
Hala olabilir mi? Hı.
Hala olacak mı?
Yani ben bir varsayımda bulunayım. Ben biraz daha iyimser bir şey düşünüyorum aslında distopyanın içinde. Yani böyle postmodernizm diye adlandırdığım şey çökmüştür. Bitti yani. Covid'de bitti.
Hı hı.
Bu bitti. Geçmiş olsun.
Neyi siz postmodernizm diye adlandırıyordunuz hocam?
Yani dolayısıyla her şeye diyebilirim. <laughs> Tamam, mindfulness'a demeyeceğim.
<laughs>
Tamam, <laughs> mindfulness postmodern bir şey de demeyeceğim.
Çünkü hoca öyle benim konuya der bu postmodern konular diye.
Demeyeceğim. Yani evet, yani geçmiş klasik bir takım şeyler alıyorsunuz, kırpıp kırpıp yıldız yapıyorsunuz, adına da bir şeyler koyuyorsunuz. Buna postmodernizm diyorum tabii ki yani. Ama kimse alınmasın, şaka, şaka bir tarafa.
Biliyorum, biliyorum.
Burada özel, yani evet, o kadar rahatlık var aramızda.
Ayrıca diyebilirsiniz de yani. <laughs>
Burada daha çok yani işte neoliberal sistem diye adlandırılan sistemin çöktüğünü düşünüyorum ben iyimser olarak.
Hı hı.
Yani iki tarafa da gidebileceğini düşünüyorum hayatın. Bir tanesi tıpkı işte hocamla birlikte kurduğumuz böyle distopik felaket bir otokratik bir yere doğru gidebilir.
Evet. Evet.
Hiçbir şeyin kontrol edilemediği ya da tam aksine çok özgürlükçü bir yere gidebilir. Bu da mümkün. İnsanlar yeter nedir bu diyebilirler yani. Ne yapıyorsunuz siz yani? Başlarız kurduğunuz sisteme. Çünkü bu şunu diyor. Biz şöyle bir şeye inanıyoruz genelde insanlar olarak. Biz genel medeniyet kurallarına, genel kurallara itibar eder, onları kullanır, onlarla hemhal olur ve yaşarsak işler yoluna gider. İnsanın kurduğu medeniyet muhteşemdir.
Hı hı.
Ve işte hiç de öyle değilmiş. <laughs> Yani hiç de öyle değilmiş. Yani öyle işte onun dışındaki tartışmalar sadece siyasi ya da başka tür tartışmalardır. Medeniyet adına dokuduğumuz kumaş lime lime oldu. Yani işte bilmem ne kadar virüs alt üst etti. Hani diyemeyiz ki virüs gidecek, biz tekrar eskisine döneceğiz. Öyle bir şey olamaz.
Evet.
Çünkü pandemiler hep olacak. Üstelik de sadece bu olmadı ki, işte SARS oldu bundan önce, Kırım Kongo ateşi oldu vesaire oldu. Bunun özelliği çok hızlı yayılmasıydı ve çok kısa sürede dünyayı istila etmesiydi. Tehlikeliliği oradaydı zaten. Yoksa virüsün birebir şeyi değil. Dolayısıyla o kumaş lime lime oldu. Şimdi yeniden dokumazım, yeniden dokuyacağız
Yeni bir kumaş dokuma zamanı.
Şimdi ne diyorsunuz? Su bitiyor bir kere.
bir kere.
Su bitiyor. İklim değişiyor.
Evet. Şu.
Dolayısıyla burada insanlar su için birbirini öldürmeye başlayacak.
<laughs>
Hocam ya.
Ondan sonra bir takım zenginler de kendilerine zaten şimdiden herhalde bir böyle bir uzay gemisi falan yani bir şey almıştır.
İşte ada, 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 yeni ada.
Bir ada almıştır bir yerlerde. Artık yalnız yaşamaya da iyiden iyiye alışık olduğumuza göre yani en kısa zamanda birileri onları satmaya başlar yani <laughs> Deep Web'de yani.
Bu evet, bu bir senaryo.
Yani
Sizin olumlu senaryonuz ne?
bu işte. <laughs>
<laughs> Yani olumlusu bu.
Ben kendime böyle bir yer arıyorum.
Bir yer arıyorsunuz.
<laughs> Bir yer arıyorum çünkü tabletle yaşayacağız zaten, ne gıda ne bilmem ne, ne sebze ne domates ne patates, yok öyle bir şey artık.
Bol şans Sevil Hocam.
Et deseniz protein.
Mars'a yerleşeceğiz yani.
Tablet arada bir yerlerde olacağız yani.
Evet.
<laughs> Misafirliğe geliriz birbirimize.
Öncüllerini görüyoruz aslında hocam dedi, değil mi? Millet gitti Datça'ya bilmem nereye, aylardır orada.
Gitti işte, aylardır orada yok.
İşte yani Robinson gibi yaşıyor işte öteki.
Evet, başka bir yerde yaşıyor.
Yani böyle başka bir yerde olabilirlerdi.
Yani güvenlik ilişki, güvenlik ihtiyacı tabii her zaman için ilişki ihtiyacından öndedir.
Tamam. Hayatta kalma, güvenlik ötesi.
Evet.
Hayatta kalma.
Hayatta kalmak, evet.
Survive etmeye çalışıyoruz. Şu anda hepimiz hayatta kalmaya çalışıyoruz.
Çalışıyor.
Ve üstelik de hani herkes böyle travma murama falan filan diyor. Geçmedi ki daha. Daha durun.
Daha anlamadık değil mi?
Şimdi
İnsan
Daha
esas
içindeyken, acının içinde,
bu bir gün biterse bu, bir gün biterse bu salgın, ondan sonra asıl ruhsal etkilerini gözlemleyeceğiz.
buradan sonra neler olacak? Evet. Buradan sonra neler olacak? Evet. Bu yalnızlığın şeyin.
tabii acının içinde trajedi olmuyor değil mi? Yani çok zor anlayabiliyor insan. Acının içindeyken çok zor anlıyor.
Acı çok kuvvetli bir duygu.
Evet.
Onunla hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunun şakası yok. Ve bunu baştan çok inkar edildi biliyorsunuz. Yani geçen seneki bir programda da öyle söyledim. Şaka mı yapıyorsunuz? Bu Mayıs'a biter ne biter? Böylesine hızlı yayılan bir virüs kendi kafasını çekip giderse belki <laughs> ama onun dışında bitme şansı yok. Yani bunu hepimiz öngörüyorduk yani. Kimseye de lafı da anlatamıyorsunuz. Mesela o acıyı yaşamamak adına insanın temel muhakemesi şaşırtır, inkar tabii.
İnkar.
Denial. Ya da omnipotent bir hale bürünür.
Bana olmaz.
Yani çok doğru ya da böyle spiritüel bir takım işlere kalkışır falan filan işte pes.
Bana olmayacak. Biz onu yapmıyoruz hocam. <laughs> Biz spiritüel bir takım işler deyince.
<laughs> Tamam. Yok yok estağfurullah, ekole bir şey dediğim yok.
<laughs> Yok yok yok. Yok.
Spiritüelden kasıt yani şey yani böyle yani şey işte spiritüel nedir, ne yapsın yani, çare arıyor.
Şaka yapıyorum, evet. Evet. Tabii. Tabii.
Mesela İstanbul'un surlarını geçen bir konuşmada bahsediyordum. Artık nihai şey saldırı gerçekleşecek ertesi gün. Bir gün önce ne yapsınlar? Papazlar yanlarında şeyle ahaliyle surların ilahi söylüyorlar surların dibinde. İlahilerle surları kutsuyorlar. Yarın toplara karşı koysun diye. Yani şimdi bu orada yani ya inançla ilgili bir şey.
Değil mi? Doğaüstü bir gücün bizi kurtarabileceğine inanmak.
İnançla ilgili. Oraya sığınıyor. Ne yapsın yani? Hepsi birden Ayasofya'ya doluşuyor.
Şimdi bakın böyle bir kere yatıp kalkıp bu ülkede olduğumuza dua etmemiz lazım. Neden? Bir iki bir şey var. Bir kere Kapıdan içeriye girince ayakkabı çıkartan bir toplumduk.
Evet, evet.
Evet.
Dolayısıyla bu işi çok yani hiç de şey gelmedi bize, bu temizlik meselesi problem
Hı-hı.
Çok zor gelmedi, evet.
gelmedi. Halbuki batıdakilerin hepsi çıldırdılar. Yani ne yapacaklarını bilemediler. Yani ayakkabı çıkarma konusu büyük bir problem oluşturdu oralarda. Bu bir. İki, ya kolonya tabii ki,
Kolonya. <laughs>
<laughs> Kolonya gücü.
kolonya çok, kolonya çok. İki, yaşlılarımız bizde yalnız değil. Yani hakikaten hiç kimsesi gerçekten olmayanlar bizde devletin işte yaşlılar evinde filan filan, ama onlar da öyle çok fazla değil bizde.
Oran olarak az tabii.
Genellikle yaşlılarımız şeydedir, yani çocuklarla beraber bir şekilde bağlantıdadır her zaman.
Ailelerinin yanında.
Bana söylendiği geçen gün mesela öğrendim, Viyana'da 1000 kişi birden yani bir ihtiyarlar evinde ölüyor.
Covid oluyor hepsi.
Evet, Covid oluyor, hiç kimse gitmiyor yardıma, bunları alan yok, bilmem ne yok. Orada bu insanlar, bu ihtiyarcılar, zavallılar kendi kendilerine ölmüşler meğerse bu şekilde. İspanya'da var, Portekiz'de var, Fransa'da var, bilmem ne var. Yani ihtiyarlar evinde, bakım evlerinde ölenler var.
Bakım verilmediği için bir kısımda.
Dolayısıyla ulaşılamadığı için de bir kere zaten.
Ya da bir yakını olmadığı için onları destekleyebileceği.
Bir yakını da yok orada. Neyse, onun için çok şükür diyoruz yani burada olduğumuza.
Evet.
Yani çok daha kötü, çok kötü duruma düşenler var. Şimdi inşallah bu aşıyla da biraz gecikmekle birlikte galiba yani onu da şey yaptık. En azından zararı olmadığını bildiğimiz bir aşıdır. Bildiğimiz bir teknikle üretilmiş olan bir aşıdır Çin aşısı.
Evet. Evet. Bildiğimiz bir tekneyi ya.
O nedenle yani bana göre en
Evet.
Olacak zaten.
güvenilir olan o. Yani.
Binlerce bir şey ilave edeceğim. Mesela el yıkama da öyledir.
Aa, el yıkama da öyle.
El
Evet, bizim alışık
Tabii.
yıkama da öyle.
olduğumuz
Çok.
Ayakkabı tabii tabii yani ortalama bir Türk ailesi de Türkiye'deki, yani bizim buralardaki ailelerde tabii yemekten önce yıkanır, yemekten sonra
Devamlı yıkar. Devamlı yıkar. Su bulunca yıkar.
yemekten, tuvaletten önce.
yıkanır, eve gelince yıkanılır, tuvalette mutlaka yıkanır.
Yıkar. Evet. Anne söyler mesela devamlı.
Lavabosuz tuvalet olmaz.
Elini yıkadın mı? Elini
Evet,
Elini yıkadın mı? Elini
yemek.
annelerin bu temizlik titizliği
yıkadın.
Evet.
böyle bir alanda işe yaradı. Evet, güzel.
Ne temizlik şey yok, titizlik, abartılı titizlere de çok şey övgüde bulunmayalım canım.
Yani annelerin hani genel olarak Türk annesi
O burnundan getirenler de vardır ama neyse. <laughs>
Evet ama işte bu su meselesi hakikaten bizi sıkıntıya sokacak.
Sıkıntı.
sokabilir. Evet.
Sokacaktır. Bütün dünyayı sokacak. Bizi de sokacak.